Merhaba arkadaşlar, Canım Hocam Fen yayın, canlı yayınına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle fende olan arkadaşlar e, tablo yorumlama, grafik yorumlama gibi e, bölümlerimiz vardı. Bir önceki videolarımda bahsetmiştim. Bugün bunları metin yorumlamayla başladık. Yarın grafik yayın e, yorumlama, deney yorumlama, işte e, görsel yorumlama, bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi bakalım bir arkadaşlarımızdan kimler var, kimler yok. Evet, Emre burada. İyiyim Emre'cim, teşekkür ederim. Ee, derse başlamadan önceki videolarınızı da okudum yani. Sihirbazlıklarınıza hayran kaldım. Evet, Yusuf Ziya Oduncu ben varım demiş. Kerem Öztürk, hoş geldin Kerem'cim. L G S iki bin yirmi bir hocam. Evet. <laughs> Gülizar, Emre, Bugetti var. Ömer Faruk, Fadik, hoş bulduk Fadik. Firuza, Arda, Arda hoş geldin. Şahin var. Güzel. Bayağı kalabalığız herhalde. Demin de baktım zaten ne konuşuyorsunuz falan filan diye. Evet, şimdi artık yavaş yavaş derslerimize geçelim arkadaşlar. Ee, başlayalım. Neyden? Periyodik tabloyla ilk sorumuzla başlayalım. Şimdi okuyorum soruyu. Siz de arkadaşlar şöyle kalemimi açayım ve başlıyoruz artık. Hadi bakalım. Siz de yapıyorsunuz. Şıklara buradan bakacağım. Hocam bir de ilk e, cevaplayan, yani doğru cevaplayan ismini okuyoruz, tamam mı?
Tamam hocam.
Evet, şimdi diyor ki Rus bilim insanı Dimitri Mendeleev bugün kullandığımız periyodik tablonun kurucusu sayılmaktadır. Dimitri Mendeleev ne yapmıştı arkadaşlar? Periyodik tablodaki grup ve periyotlara isimlerini vermişti. Mendeleev yaptığı araştırmalar sonucunda birinin altında olan elementler benzer özellik olduğunu keşfetmiş. Mendeleev her sekiz ya da on sekiz elemente bir özelliklerin tekrarlandığını buldu. Bunu zaten ne yapıyorduk? Video kısmımızda buluyorduk. Bu tekrarlarda bir atlama olduğunu, büyük olasılıkla keşfedilmemiş bir element olduğunu düşündü. Mendeleyev'in periyodik tablosuna baktığımızda arkadaşlar neydi? Arada boşluklar görüyorduk. E, boşluklar gördüğümüzde bu bize neyi ifade ediyordu arkadaşlar? Bulunmamış elementlerin olduğunu söylemişti. Hazırladığı çizelgede buraları boş bıraktı. Keşfedilmemiş bu elementlerin bazı özellikleri hakkında tahminlerde bulundu. Mendeleev bin sekiz yüz altmışlı yılında aşağıdaki şekilde verilen element tablosunu yayınladı. Yani şu element tablosunu yayınladı. Günümüzde kullandığımız periyodik cetvelin bir benzerini hazırlayan Mendeleyev'in bazı hataları da yok değildi. Bu hataların en önemlisi ise diyor, yukarıdaki verilen metnin hangi seçenekteki cümleyle tamamlanması En doğru olur diyor arkadaşlar. Yani hepsi doğrudur, biz en doğrusunu bulacağız. Hazırladığı tabloda bazı elementlerin yerlerini boş bırakması. Evet doğru ama en doğru seçenek mi birazdan bakacağız. Her sekiz ya da on sekiz elemente bir elementin özelliklerini tekrarladığını söylemesi, hazırladığı tabloda elementleri artan atom ağırlıklarına göre sıralaması arkadaşlar. E, Mendeleyev'in en büyük hatası bence C şıkkında arkadaşlar. Hazırladığı per, e, periyodik tabloyu artan atom ağırlıklarına göre sıralamış. Ama daha sonra Moseley gelmişti. Ne yapmıştı? Bunlar proton sayılarına göre dizilmesi gerekiyor demişti. Çünkü bütün atomların periyodik numaraları birbirinden farklıdır demişti. Keşfedilmemiş elementler hakkında yaptığı öngörülerdir. Arkadaşlar bilimde her zaman keşfedilmemiş elementlerin e, bir öngörüsü vardır ve bilim birbirini takip ettiğini daha önce söylemiştim. Ve arkadaşlar cevabımızı söyleyen arkadaş Güliz Duymaz C şıkkı demişti. Gülizcim seni tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar doğru cevabımız C şıkkıdır. Ee, buradan neyi anladık biz? Mendeleyev'in yaptığında sekiz ya da on sekiz elementte bir aynı özelliklerin tekrarlandığını söylemiş. Ama arkadaşlar en büyük hatası artan ağırlıklarına göre elementleri sıralaması. Eğer burada ağırlıklarına göre proton, yani ağırlık artan atom numaralarına göre sıralansaydı ne yapacaktık biz? E, Mendeleyev'in yaptığı periyodik tabloyu doğru olarak kabul edecektik. Mevsimler ve iklim gelecek arkadaşlar, az kaldı. Şimdi burada yine diyor ki Servet abi gösterecektiniz hocam gelmiyor, yani kendi gelmiyor, ben ne yapabilirim? Şimdi burada diyor ki aşağıda bilimsel bir dergide alınan metine yer verilmiştir diyor. Avusturya'da bir grup bilim insanı tarafından yapılan yeni bir çalışmada bin dokuz yüz otuz yıllarda Avusturya'ya gönderilmesinden bu yana geçen üç yüz yıldan kısa süre içerisinde Güney Afrika'da kumsal papatyasının görüntüsünü ciddi şekilde değiştiğini gözlemlemişler. Bakın, görüntüsünün ciddi bir şekilde değiştiğini göstermişler. Burada Latince ismini vermiş. Kumsal papatyası kıyı kumlarının erozyona uğramasını önleme tebeşşümü olarak Avusturya'ya getirilmiştir. Şimdilerde sarı çiçekleri ve e, gümüşü tüylü par-, e, yapraklarıyla ayırt edilen bu çiçeği Avusturya kumsallarında bolca görmek mümkündür diyor. Yapılan e, çeşitli deneyler sonucunda e, yapılması sonucundan bu yana geçen yüz yıldan az süre Avusturya'daki kumsal papatyaların Güney Afrika'daki akrabalarından çarpıcı derecede farklılık açığa çıkıyor arkadaşlar. Diğer cümlemiz budur. Metin yorumlamada en önemli metinden yorumlamanız gerekiyor arkadaşlar.
Güney Afrika'da popülasyonlarındaki yapraklarında ayrık loblar oluşurken Avusturya popülasyonları üyelerinde böyle loblar hiç oluşmamıştır diyor. Araştırmacılar bu farklılığın ortam uyum sağlamak, bakın ortama uyum sağlamakla ilgili bir avantaj olarak düşünüyorlar. Bu değişimin hangi seçenekteki kavramla ilgili olduğu düşünülebilir. Şimdi arkadaşlar ortama uyum sağlamak diyor. İki, iki tane bitki arasında ciddi derecede farklılık var diyor. Bundan neyi çıkartıyoruz arkadaşlar? Doğru cevabımızın adaptasyon olduğunu çıkartabiliriz. Evet, ilk doğru cevabımı veren Nuray Kurtuluş, seni tebrik ediyorum. Şimdi diyor ki mutasyon. Arkadaşlar mutasyon genin yapısındaki değişiklikti. Genden falan bahsetmiyor. Mutasyonu eledim. Modifikasyona baktığımızda modifikasyon kalıtsal görünmüyor. Ama bize burada diyor ki yüz yıldan bahsediyor. O yüzden modifikasyon olamaz. Şimdi burada bizim çeldirici seçeneğimiz varyasyondu. Arkadaşlar varyasyon tür içi çeşitlilik demek, değil mi? Mesela neydi? Kutup ayılarımız vardı. Kutuba gidiyordu. Farklı bir adaptasyona, e, adaptasyon yeteneği kazanıyordu. Normal kırda bulunan ayılarımız farklı adaptasyon gösteriyordu. Ama bu, burada bize tür içi çeşitlilikten de bahsetmiyor. Sorunun şu kısmı bizim için önemliydi. Ortama uyum sağlamak dediği için cevap ne yapıyor arkadaşlar? Bizi adaptasyona götürüyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olması gerekiyordu. Aynen e, L G S iki bin yirmi bir çöl tilkisi demiş arkadaşlar. Evet, çöl tilkisi. Mutasyon gen yapısı, modifikasyonda gen yapısı, mutasyonla ilgili işleyişini ezberleyebilirsiniz. Aynen. Yani mutasyon genin yapısıyla ilgili, modifikasyon e, dışarıda çevrenin etkisiyle arkadaşlar ne yapıyordu? Genin işleyişi o anlık duruyordu. Ben çevrenin e, Çevrenin etkisini ortadan kaldırdığım an gen tekrar eski haline ne yapıyordu? E, dönüyordu. Buna da ne diyordum? Modifikasyon diyordum. Şimdi geldik yine güzel bir sorumuz arkadaşlar. Üçüncü soruya. Bir gazete haberi diyor ki akraba evliliği nedeniyle köyün yüzde otuz beşi görme engelli diyor. Yemen'de akraba evliliklerinin sık görüldüğü iki yüz kişilik köyde genetik bozukluk nedeniyle diyor ve yetmiş kişi görme yetisini kaybetti. Kuzenler arası akra, e, evliliği sık rastlanan köyde genetik bir hastalık olan retina bozukluğu nesilden nesile daha fazla kişide görülmeye başladı. Hemen altını çiziyorum. Mutasyona, e, mutasyona uğrayan kromozomlar retina tabakasının düzgün gelişmesine engel oluyor. Optik sinirlerin gelişmesine e, bağlı olarak genetik hastalık doğumdan birkaç ay sonra ortaya çıkıyor. Bu yüzden retina tedavisi gelişmeyen bebekler görme yetisini tamamen kaybediyor. Bugün bu hastalığı tedavi edecek herhangi bir tıbbi yöntem bulunmamaktadır diyor. Yani arkadaşlar paragraf sana tamamen neyi anlatıyor arkadaşlar?
E, akraba evliliğinden, akraba evliliğinden doğan neyi anlatıyor arkadaşlar? Görme bozukluklarını anlatıyor. Şimdi akraba evliliklerinde bir genetik hastalığın ortaya çıkması için benim ne olması lazımdı? Üreme hücrelerimde görülmesi lazımdı. Vücut hücrelerimde görülen mutasyon sadece bireyi etkiliyor. Üreme hücrelerinde görünen, yani X ve Y kromozomları üzerinde görünen hastalık ise kimi etkiliyor arkadaşlar? Ee, diğer nesilleri etkiliyor. Yani nesilden nesile daha fazla kişide görülmesinin sebebi nedir? Bunların arkadaşlar üreme hücrelerinden kaynaklı olmasıdır. Buna göre diyor hangisine ulaşılamaz? Kromozomlar mutasyona uğraması sonucunda doğan çocukların gözleri sağlıklı gelişmemiştir. Zaten paragraf bunu bize diyor, o yüzden doğru. Yemen'de akraba arası yapılan evliliklerde genetik benzerliğin fazla olmasından hastalık görülme oranı artmıştır. Yine arkadaşlar e, şurada diyor kuzenler arası evliliğin sık rastlanan köyde diyor. O yüzden e, görülme ihtimali artmıştır. Şimdi akrabalar birbirine kan bağları olduğu için arkadaşlar e, ne diyoruz biz? E, çekinik karakterler homozigot yapıdayken kendini gösteriyorlardı. Akrabalarda kan bağı olduğu için çekinik karakterler birbirine daha fazla. Evet, normal bireylerde de bunlar olabilir ama kan bağı olan bireylerde daha sık arkadaşlar biz ne görüyoruz? Genetik bozukluk görebiliyoruz. Hastalık mutasyonlar sonucu oluşması tedavi yönteminin oluşmamasında önemli bir etkendir. Kesinlikle arkadaşlar. Çünkü neden? Biz e, genlerin işte adenini, timini, guanini, sitozini biliyoruz ama hangi gen neye geliyor ya da bunların nasıl dizilimi olduğunu ne yapmıyoruz arkadaşlar? Bilmiyoruz. O yüzden bu sorumuz olabilir. Vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar görme engelli çocukların oluşmasına neden olabilir. Bir kere zaten sorunun arkadaşlar doğru cevap veren de İ Maya S demiş arkadaşlar. Doğru cevap veren arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Vücut hücrelerinde gerçekleşen mutasyon neydi? Zaten kalıtsal değildir arkadaşlar. Bir mutasyonun kalıtsal olması için nerede olması lazım? Üreme hücrelerinde meydana gelmesi gerekiyor. Ama burada bize ne diyor? Nesilden nesile daha fazla kişide görülüyor arkadaşlar. O yüzden nedir? Doğru cevabımız D şıkkıdır. İlk, ilk soruyu cevap veren arkadaşı tebrik ediyorum. Şimdi evet arkadaşlar, yani bütün şık ama metinde hangisine ulaşılamaz diye, o yüzden. Şimdi diyor ki dördüncü soru. Kuraklık, besin kıtlığı, mevsim koşulları, avcıların o bölgeye yerleşmesini, üreme gibi sebepler bazı canlıların daha uygun koşullara sahip başka başka yaşam alanlarına yolculuk etmelerine neden olabilir. Uzun süre bu yolcu, uzun süren bu yolculuklara göç denir. Göçlerin çoğu mevsim değişikliklerinden kaynaklanır ki bunları ne yapıyoruz? Kuşlarda çok rahatlıkla görebiliyoruz. Mevsim değişikliklerinde işte mevsim değişiklikleri soğukluk gibi kötü hava koşullarına sebep olabilir. Bu hava koşulları nedeniyle besin, su kaynakları azalan hayvanlar başka yerlere göç eder diyor. Örneğin kıyı çamur çullukları, kısa çalıların, kara yosunlarının ve likenlerin bulunduğu Alaska'nın kıyı bölgelerinde ürer. Üreme sezonu bitince bölgede başlayan kışın neden olduğu soğuk hava ve besin azlığı gibi çeşitli koşullardan korunmak için Avusturya ve Yeni Zelanda'ya doğru aralıksız sekiz gün süren on iki bin kilometrelik uzun bir yolculuk yapar diyor. Şimdi burada diyor ki Alaska Kuzey Yarımküre'de, Avustralya'da, Yeni Zelanda'da bulunuyor diyor. Şimdi diyor ki metne göre kıyı çamur çulluğu kuşlarının yirmi üç Eylül tarihinde göç yolculuklarını başladığı düşünülürse diyor arkadaşlar, ifadelerinden hangisi doğrudur? Kuşların göç etmesi dünyanın eksen eğikliğinin etkisi vardır. Evet arkadaşlar, burada zaten ne diyor? Mevsim koşulları. Mevsimlerin oluşumunu sağlayan etken neydi? Eksen eğikliğimdi. O yüzden birinci arkadaşlar e, öncülümüz doğrudur. Kuşların Avusturya'ya ulaştıklarında bölgede yaz mevsimi yaşanmaktadır. Yine soru diyor arkadaşlar bize. Aşırı sıcaklarda diyor, yani yaz mevsiminde besin bulmaları ve sıcaklık daha güzel oluyor. O yüzden arkadaşlar doğrudur. Kuşların göç davranışları üreme ve yaşama şansını arttıran bir özelliktir diyor. Evet arkadaşlar bakın üçüncü öncülüm doğru. Kuşların göç davranışları üreme ve yaşama şanslarını arttırıyor. Ama sana burada üreme ve yaşama diyor mu? Hayır, sana kimden bahsediyor? Besinden bahsediyor. O yüzden üçüncü öncülüm bu metinden çıkartılamaz arkadaşlar. Ee, doğru cevabım C şıkkı olması gerekiyor. Yani buraya baktığımızda hemen soruyu cevaplayacağım arkadaşlar. Buraya baktığımızda bunların hepsi nedir? Yine bir adaptasyon yeteneğinden kaynaklanıyor. Soruyu doğru bilen arkadaşımız Güliz Duymaz. Tebrik ediyorum kendisini. Ee, Gülizar Duymaz, pardon e, arkadaşlar. Ee, yanlış yazdım burayı arkadaşlar. Evet, bir tane sorumuz vardı. Hocam bir şey yapar mısınız? Hocam neden insanlar iki insan oluşumunda dünyaya gelmiş? Peki neden siyahiler ve göz renkleri farklı olan cevaplar mısınız? Arkadaşlar onlar yine oranın mevsimlerine, yani oranın adaptasyon yeteneklerinden kaynaklanıyor diyebiliriz. Evet.
Şimdi beşinci sorumuz geliyor. Şimdi diyor ki günümüzün popüler bilim dalları arasında biyoteknoloji yer almaktadır. Biyoteknoloji mikroorganizmalar, hayvanlar veya bitkiler üzerinde gerçekleşen yeni gen düzenlemeleriyle ortaya çıkmaktadır. Yeni gen düzenlemelerin farklı görevler için kullanılması biyoteknoloji olarak çıkarılmaktadır diyor. Bilim insanları koronavirüsüne karşı aşı geliştirmek için zamanla yarışıyor. Verilen gazete haberinden yola çıkarak biyoteknoloji ile ilgili hangisine ulaşılabilir? Çinli yetkililer yeni virüsün genetik kodunu hızla açığa çıkardı. Teknolojik ilerlemeler ve dünya genelinin hükümetlerin salgına karşı araştırma fonlarının artmasıyla kararıyla bilim insanları hızla harekete geçirildi. üç saat içinde bir aşı tasarlandı. Bu araştırma ve geliştirme departmanı başkan yardımcısı çalışmalarını anlatıyor. Şimdi çalışmaları bizim için nedir? Önemlidir. Çin virüsü D N A dizilimi verdikten sonra laboratuvarda bilgisayar teknolojisi aracılığıyla virüsün dizilimini sisteme yerleştirip üç saat içerisinde bir aşı tasarlayabildik. Daha sonra aşının fabrikası olarak hastanın kendi hücrelerini kullanıyoruz. Burası bizim için önemli. Hastanın kendi hücrelerini kullanıyorlarmış. Vücudu kendi doğal tepki mekanizmasını güçlendiriyoruz. İnsanlar üzerinde yapılacak denemelerin başarılı olması durumunda daha geniş çaplı denemeler yapıl-, e, yapılacağı yıl sonuna kadar Çin'deki salgında, e, kullanılabileceği düşünülüyor diyor arkadaşlar. Yani burada insanın kendi hücrelerini kullanıp e, aşı ve ilaç sektörüne arkadaşlar ne yapıyorlar? Katkı sağlıyorlar. Diyor ki aşı ile ilaç sektörünün gelişmesine katkı sağlamaktadır. Kesinlikle doğru. Oluşabilecek salgınların önlemesinde önemli bir rol oynar diyor arkadaşlar. Zaten ne diyor? Bu aşıyı bulmalarının sebebi nedir? Salgının yayılmasını önlemek. Salgın ve bulaşıcı hastalıklardan kaynaklanabilecek bir felaketin önlenmesini sağlamaktır diyor. Doğru. Şimdi biyoteknoloji demek arkadaşlar, biyonun zaten kendi anlamı canlı demek ve teknoloji. Yani sana ne diyor? Canlı teknolojisini kullan diyor. Baktığınızda biyoteknolojinin olabilmesi için bir yerde ürün olması gerekiyor. Eğer bir yerde ürün varsa arkadaşlar orada ne vardır? Biyoteknoloji vardır. Adaptasyon kalıtsaldır arkadaşlar. Burada baktığımızda ne? E, ürün elde ettiği için, yani bu aşının geliştirmesi için aşı bir ürün olduğu için bu biyoteknolojiye gidiyor. Ama burada genetik kodun hızla açığa çıkması, burada da kimden kaynaklanıyor, e, kimi kullanıyorlar? Genetik mühendisliği dalını kullanıyor. Yani genetik mühendisliği, e, virüsün genlerini oluşturup aşıyı kim buluyor? Biyoteknoloji uzmanları buluyor. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olarak işaretliyoruz.
Evet, doğru diyen arkadaşımız Kerem Öztürk, kendisini tebrik ediyorum. Şimdi e, evet, bugünlük arkadaşlar sorularımız bitti. Dersimizin sonuna geldik. Hepinizi çok te- e, tebrik ediyorum doğru cevaplayan arkadaşları. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.